Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte futbol ligimize devam ediyoruz. İkinci maçımızdayız. Yanında yeni katılan lige Deniz var. Hoş geldin Deniz. Hoş bulduk. Arkadaşlar Deniz lige ye yeni katıldı. E, e, futbol da yeni başladı onu da söyleyeyim. E, kadroyu göstereceğim. Kadromuz böyle. E Tony Adams çıktı bu arada. Bir de Nuno Mendes çı çıktı. E, normal bedava verilenden. Deniz'in kadrosu da böyle. Dediğim gibi yeni başladı. O zaman maça geçelim. Deniz ilerledi. de maça git var oldu. Çarpılır aynen. Deniz heyecanlı mısın ilk maçın? Yok. Arkadaşlar PlayStation Plus'a e, bedava 300 e Apple parası veriyordu. Deniz e, PlayStation Plus'a olduğu için aldı onu ve hiçbir şey çıkmadı o yüzden morali bozuk şu an. Şöyle kalemizi oynayalım.

Allah. Şöyle verdik. Mendyeta şurayı gördü, aldı deniz topu. Ama geri aldı. Senin kalecini geliştirmen lazım. Egemen e, e, tam, şimdi eskiden Çınar vardı ligde. E, maç yapmıştı Egemen'in yeniydi o yeni başlamıştı kaleci <laughs> çok kötüydü valla e, yani geliştirmen lazım sonradan geliştirdi valla hatta Kasiyas çıktı onu e, baya iyi tutmaya başladı kaleyi alalım o topu şuraya verdik Nuno Mendes bu arada arkadaşlar Nuno Mendes acayip hızlı O pasa bak. Kaptırdık ya. Tamam bizde. Şöyle vur. Hadi be. Kalecin niye yedi numara? Ooo kalecin çünkü Roma. Sen görmedin mi? Oyuncularda ne oynamıştı Roma bir önceki maçta oysa. Evet arkadaşlar biz bir maç yapmıştık Deniz'le. Messi aldı topu. Şöyle ya. Messi. Oh. Müthiş bir pas. Neymar 7 numaralı Donaruma. Sen o paketi çıkar diye açmıştın he, değil mi? Ne? Sen o paketten umutluydun değil mi? O, oh. Ya ben bir şey ya. Neymar. Aynen kardeşim. Ronaldo ama şey sende 107 olmazdı. Aha. Ya hiç beklemiyordum o yüzden kaptırdım. Sende niye 107 olmazdı biliyor musun? Arkadaşlar bu arada golü attık. İlk golümüz Mendy'e attı. Ee, arkadaş e Deniz şey e, neden o 107 olmazdı biliyor musun? Senin teknik direktör değil ya. Uyyy. Lan. Sen şu forvet oynatıyorsun ne? Onu değiştiremiyorsun <gülüyor> ayarlardan. <gülüyor> Bizde Tony Adams var kardeşim. Şurayı gördüm. Müthiş bir pas Mbappe'den. Güzel. Allah. Heh. Nuno Mendes'e ver. Nuno Mendes'in hızı şöyle gösteremedim. Şöyle ne oluyor? Heh. <laughs> Şöyle Neymar. Şurayı gördük. Bir Nuno Mendes'in nasılını gösteremedim. Heh Nuno Mendes. Nuno Mendes. <laughs> Baksana abi şu uzağa. Ortaları da güzel. O Ronaldo zor da en azından diğerleri çıkardı. Ya, ya 180 yani hayır tamam. Vadi var güzel. Şöyle. Hadi be. üstüne vurdu ya. Şurayı göremedik. Adam şurayı aa nereye Pası. Şöyle. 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 Sırayı da yok. Kaleci açıldı ya claim to that. Akanji. Nice ball Oradan niye vurdum ki? Aa 0 artı verdi. Arkadaşlar ilk yarı bitti. Biz sıfır öndeyiz. Devam edelim. Muhammed Salah'ı alırım belki. and that is the state of the game the the merit their advantage on, on the balance of play. They did most of the probing and got their reward, although they should have a bigger lead. Could come back to haunt them. Turkey have so a game. Half-time, the, the game has already Tamam, taç onlarda da. <laughs> Öndeyiz, rahatız. Neymar. <laughs> <laughs> Şurayı gördüm. Messi kafa golü mü? Really looked sharp there, didn't he? That's very well played. Possession football, Yapma. Ah, bizde. Allah. var. Şurayı göremedim. Şurayı da göremedim. Ah, top onda kaldı ya. Bizde. Bak ya bugün paslarımız neden bu kadar kötü? Hocam bir şey yok ya. Bakın bir şey yok ya? Ya topa ya. Hakeme para vermişsin Deniz. Aha. Aa penaltı değil güzel güzel güzel. Penaltı değil de penaltı gibi pozisyon yani. Oh. Çok az buldum. Şöyle. Kontra tak. Atak. Oh. Hop. Hop. Oh. Oh. oh Neymar really had a clever trick to shake off his opponent then, but he's not oh. in his own head in disappointment. Turkey with the first, first in the game for either side actually. A gets it away. So Le Birta. How's that? Evet. Deniz kalecim <laughs> geçti ben <varım>. O <laughs> zaten Yok şey bütün e, Bütün gelen yeni şeyleri kalecine bas Bence <laughs> Mendieta da orta saha valla bu maçın iki golünü doğa attı Visible hmm. now, they're really fancy themselves to go and wrap things out. Should I have done so? That's a key to say, but he was clearly disappointed with that pass. Uh, that was just poor decision making. Yep, my own. <laughs> Some excellent tackling here, and that one has a look and has a go. Oh, what a solid. Oh, Yeah. Yet another interception, and a, a show of interception. Where not even. What are you Yeah, the hat trick is definitely on his mind, Peter. He wants to get it over with as quickly as he can. just about everything he's done for <laughs> me he's done it with güzel nereye yaptın be futbollara iyi veremiyor bizim kiler o inspirasing this bir şey yok. <laughs> Hoşan is sporting Aha. guilty look. Hocam Ben okay. hayır, oh, hayır. tamam. Now. Ya Arabos'a çekken. Orası. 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 Orası.

Bence buraya vuracağım. Ya ben ortaya vuracağım sandım ya. Çabi alanında penaltılar da neymiş? Nasıl yapacağım bilmiyorum Ya or belki risk almayıp ortaya vurursun diye düşündüm.

Ben ne olduğunu bu, bilmiyorum hala. Keşke o geçmeseydim pozisyonu. Ben ne olduğunu göremedim. Ben ne olduğunu göremedim. Keşke pozisyonu atlamasaydım. Ya abi ben onu Ha, alıyorum o topu. Bu ihtiyacı var. Ihtiyacı var. Bu maç valla bizimkilerin pası niye böyleyse. yerinde dur, dur. seni dinleyeceğim. Bir çok şey var. Acaba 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 Galatasaray need to give it everything they have, oh kitchen sink included. Whoa, hold on, Marcaya. Yeah, and he's picked his way through. I'll do this. There's a chase on to retrieve it. Uh huh. It's full. Yup, man. Whoa, what's changed? Yeah so yeah, nice. that <laughs> well, even for him that may have been a touch ambitious <laughs> and it's messy. Xavi Alonso giving no? the left of his goal yeah. No? Yeah, we'll this time Arkadaşlar ikinci maçımızı beğendik. Deniz gol attın ama yani iyi yani. <laughs> arkadaşlar ikinci maçımızı beğeniyoruz. Bu videodan bu kadar da görüşürüz.